AK Parti ilçe yönetimi olarak katılımı gerçekleştirdik. Ee, az önce yapmış olduğumuz Keban Belediye ziyareti ve beraberindeki e, esnaf gezimizi tamamladık. Ve şimdi Sayın Murat Kahtalı Bey'in e, görüş ve temennileriniz başta olmak üzere.
Başkanım da bir siz söylemek bir şey. Başkanım siz bir şey söyleyin. Yani başkanım da şey yapalım.
Kolay gelsin.
Bu da çalışıyor mu?
Ben çalışıyorum tabii. Çok kıymetli vekilim, belediye başkanım, belediye başkan yardımcım, kadın kolları başkanım, gençlik kolları başkanım, teşkilatımızın kıymetli mensupları, hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. İl başkanımızın da selamlarını getirdim. Hepinize selamları var. Ee, ben e, yaklaşık iki hafta oldu Keban koordinatörlüğüne atanalı. Belki birçoğunuz tanımıyor olabilir. İsmim Ahmet Fethi Yılmaz. İl Başkan Yardımcılığı görevini yapıyorum. Ee, Keban'dan sorumlu İl Başkan Yardımcısıyım.
Biz bugün öncelikle kendimi tanıtayım. İsmim Hakan Kahtalı. Ee, partimizin kuruluşundan beri e, yönetimlerde görev aldım. İl Yönetim Kurulu üyeliği yaptım. İki dönem il başkan yardımcılığı yaptım. İki dönem il başkanlığı yaptım. Nasip oldu. Şimdi de milletvekilliği yapıyorum. Ee, Cumhurbaşkanımızın e, yol arkadaşı olmaktan dolayı da Allah'a hamd ediyorum, şükrediyorum. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Allah bir ayet-i kerimede şöyle diyor. Allah'a ve Resulüne ve sizden olan ulu emre itaat edin diyor. Ben bizden olduğuna inandığım kişi şu anda siyaset arenasında Recep Tayyip Erdoğan olduğuna inandığım için onunla beraber de ülkeme, memleketime, dinime, diyanetime hizmet etmek için
Keban e, AK Parti Yönetim İlçe Teşkilatım, e, sevgili koordinatörümüz, Keban İlçe Koordinatörümüz, kıymetli Kebanlı hemşehrilerimiz, hanımlar. Hepiniz hoş geldiniz, ayaklarınıza sağlık. E, bugün Malatya Milletvekilimiz Sayın Hakan Kahtalı, Cumhurbaşkanımızın selamıyla geldi. Cumhurbaşkanımızın selamı da bizim başımızın üstüne vekilimizle beraber. E, biz zaten e, iki bin on üçten bu yana e, Keban'da belediye başkanlığı yapıyoruz, Rabbim nasip etti. Ve ben hem Allah Allah'a hesabını vereceğim için Sayın Vekilim hem de Cumhurbaşkanı'nı mahcup etmemek açısından biz elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Allah da bizi mahcup etmiyor. Devletimizin, hükümetimizin, bakanlarımızın, vekillerimizin desteğiyle biz Keban'da hizmetlerimizi çok güzel bir şekilde yürütüyoruz. Allah bizi mahcup ettirmeden iki bin yirmi üçte de aynı şekilde devam edecek.